Müthiş bir program geliyor. Merakla, özlemle beklenen bir program geliyor. Bu program yanan yüreklerin sesi olacak. Çok yoğun hayran kitlesi olan bir adam. Bir sanatçı çok yakında Yıldız TV'de sizlerle buluşuyor. O büyük bir ozanın varisi. Unuttum adına bir çizik çektim dedi ve müzik piyasasını alt üst etti. Milyonlar onun peşinden gitti. Kendine has yorum ve eserleriyle büyük bir hayran kitlesine ulaştı. Ve babası Büyük Ozan Ali Nurşani'nin izinden giden Engin Nurşani kendi programı Engin Nurşani ile Yanan Yürek Türkü Söyler 20 Şubat Çarşamba Yıldız TV'de olacak.
Seni unutması yar yar kolay mı sandın? Kolay mı sandın? Kolay mı sandın? Mutlu musun? Mutlu musun? Son yuvanda tatlı mısın? Ta doğuşta yar aşkıyla yakıldım. Ta doğuşta yar aşkıyla yakıldım. Ellerimi düğümü kesmek ne olur? Yaylamdaki sümbülümsün, bağımdaki tek gülümsün, dalda öten bülbülümsün, şakıyorsun tatlı tatlı.
Engin Nurşani ile Yanan Yürek Türkü Söyler'de ilk konuk olarak tabii ki o büyük ozan, babası Ali Nurşani'yi konuk alacak.
Kafam duman oldu yine, garibanım göremşerim, halım yaman oldu yine.
Yıldız TV'de eşine ender rastlanan olağanüstü bir programa şahitlik edeceksiniz. Baba oğul aynı sahnede. Bu bir tarihi program olacak. Baba oğul, Nurşani hayranları o gün Yıldız TV stüdyosunda bu programı canlı izleyebilirsiniz.
20 Şubat Çarşamba akşamı Değerli babam Aşık Ali Nurşani ile Yıldız TV ekranlarında ilk programım ile sizlerleyiz.
ENGİN Nurşani ile Yanan Yürek Türkü Söyler 20 Şubat Çarşamba 21.30'da türkülerin en sevilen kanalı Yıldız TV'de.